Bir ESP32 kart ile K tip termokupl sensör ve MAX6675 modülü kullanarak sıcaklık ölçümü yapalım ve bu sıcaklık verisini Nokia5110 LCD ekrana yazdırıp ayrıca lokal ağ üzerinden istemci cihazlardan da okuyalım. Gerekenlere baktığımızda ESP32 kart ailesinden 32S modeli yeterli. Program derleme ve yükleme işlemi için hangi tip ESP32 kartı kullandığımızı tespit etmek gerekiyor. İkinci kullandığımız malzeme Nokia 5110 SPI LCD ekran. Bir diğer malzememiz ise K tip termokupl sensör ve bu sensörden gelen sinyali yükselterek işlemciye sayısal olarak ileten max6675 modülü. Malzemelerimizi toparladıktan sonra artık bağlantılarımıza geçebiliriz. Hem LCD ekran hem de max6675 modülümüz SPI iletişim protokolünü kullandığından mikrokontrolcümüzün bunu desteklemesi önemli. Malzemelerimizi deney tahtamız üzerine yerleştirip şemaya göre bağlantılarımızı yapalım. Testimize geçmeden önce Arduino kodlarımıza bir göz atalım. Yükleme öncesi tüm kütüphanelerimiz derleyicimizde tanımlı olmalı. ESP32 kartımızın internete bağlanabilmesi için ağ adı ve şifremizi ilgili kod satırına girmek gerekiyor. Kartımıza web sunucu kurduğumuzdan istemciler için çalıştırılacak web kodları PageIndex sayfasında yer alıyor ve bu PageIndex sayfası da mutlaka program çalışma klasörü içerisinde yer almalı.
Sonrasında ise kütüphanelerin özelliklerini kullanarak sensör verisini ekrana yazdıralım ve bu veriyi lokal ağ üzerinden istemcilere ulaştırabilmek için kodlarımızı tamamlayalım. Özellikle reset butonu yanında boot butonu da olan bazı ESP32 kartlarda yükleme esnasında sorun çıkarsa yükleme öncesi boot butonuna bir saniye kadar basmak Arduino derleyicisi ile yükleme sorununu çözecektir. Bağlantılarımızı yaptık, kodlarımızı derleyip kartımıza yükledik. Şimdi de testlerimizi yaparak çalışmamızı sonlandıralım.
1, 2, 3, 4.